Rüyada ay görmek, kişinin iç dünyasında bir aydınlanma yaşadığını simgeler. Bu görüntü, duyguların derinliklerine inme ve sezgilerin güçlenmesi anlamına gelir. Ay aynı zamanda ilahi bir koruma hissi ve annelik duygusunun ifadesidir. Rüya sahibinin bilinçaltındaki en saf duygular bu parlak ay ile yüzeye çıkar. Karanlıkta parlayan bir ışık gibi içsel rehberlik sunarak kişinin hayat yolunda daha net adımlar atmasına yardımcı olur. Bu rüya ruhsal bir yolculuğun başlangıcını müjdeler. Dolunay görmek, aydınlanma, tamamlanma, ruhsal netlik. Hilal görmek, yeni bir başlangıç, niyetlerin filizlenmesi, ayın bulutlarla kapanması, duyguların bastırılması, ruhsal bulanıklık. Ayın kırmızı görünmesi, içsel karmaşa, duygusal gerilim. Ayın hareket etmesi, ruhsal dönüşüm, duygusal değişkenlik. Gökyüzünde birden fazla ay, duygusal kararsızlık, ruhsal yoğunluk. Rüyada ay görmek, genellikle duyguların aydınlanması, sezgilerin güçlenmesi, ilahi koruma, annelik duygusu ve içsel rehberlik anlamına gelir. Ay, rüya sahibinin bilinçaltındaki en saf, duygusal ve ruhsal yönlerini yansıtır. Pozitif çağrışımlar. Parlak ve büyük ay. İç huzur, sezgisel güç, ilahi koruma. Ayın ışığıyla yıkanmak. Ruhsal temizlik, şefkatle sarılma hissi. Dolunay altında dua etmek, niyetlerin kabulü, duygusal denge. Ayın sizi takip etmesi, Allah'ın rehberliği, ruhsal yalnızlığın sonu. Bu rüya, duygusal olarak bir şeyin netleşeceğini, içsel aydınlanmanın başladığını ve ilahi bir işaretin hayatınıza yön verdiğini gösterebilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Ayın kaybolması, duygusal boşluk, ilham eksikliği. Ayın karardığını görmek, ruhsal durgunluk, inançsal sorgulama. Ayın parçalanması, duygusal çöküş, sevgi bağlarının zedelenmesi. Ay ışığından kaçmak, sezgilerden uzaklaşma, iç sesle bağlantı kaybı. Bu rüya, sezgilerinize kulak vermeniz, ruhsal rehberliğe yeniden bağlanmanız ve duygularınızı bastırmak yerine kabul etmeniz gerektiğini gösterebilir. Psikolojik yorum. Ay, bilinçaltında genellikle annelik, koruma, sezgi, yumuşaklık, duygusal güvenlik ve içe dönüş sembollerini barındırır. Ayla konuşmak, iç sesle temasa geçmek, ruhsal derinlik. Ayı uzaktan izlemek, ulaşılması zor duygular, özlem.
Ayın sizi izlemesi, içsel denetim, duyguların farkında olma. Ayın ışığında yürümek, ruhsal yolda ilerleme, yalnız ama bilinçli yolculuk. Bu rüya size duygularını bastırma, onları anlamak için yavaşla ve dinle mesajı veriyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami kaynaklarda ay genellikle peygamberi nur, Allah'ın işareti, hidayet, ruhsal ışık ve yol gösterici nur olarak yorumlanır. Ayın parlak olması, doğru yolda olmak, Allah'ın lütfu, ayın sizi aydınlatması, ilahi rehberlik, gönül ferahlığı, ayı kaybetmek, gaflet, yönsüzlük, ruhsal karanlık, tasavvufi anlamda ay, hakikatin yansıması, kulun içsel nurlanışı, seyri sülük sürecinde kalbe doğan ışık anlamına gelir. Bu rüya seni ruhsal yolculuğa davet ediyor olabilir. Kalbinin ışığını takip et ve sezgilerinin rehberliğine güven. Rüyada ay görmek, ilahi ışık, ruhsal aydınlanma, sezgisel güç ve duygusal dönüşümle ilgilidir. Bu rüya sana içindeki ışığı fark et, seni aydınlatan gerçek orada mesajı veriyor olabilir. Siz rüyanızda ayı nasıl gördünüz? Dolunay mıydı, hilal miydi? Sizi etkileyen neydi? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla rüya tabiri için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.